Merhabalar. Kilerimizden pirincimizi aldık. Sonbaharın güzel lezzetleri ve çeşitli renkleriyle bir salata yapalım dedik. Siz de bizimle yapar mısınız? Haydi malzemeler. Pirinç salatası için ilk olarak pirinçlerimizi haşlıyoruz. Kaynayan suya bir tutam tuz atıp pirinçleri ekliyorum. Pirinç haşlanırken bir iki damla limon sıkıp çay kaşığımızın ucuyla şeker atarsak pirinçlerimiz çok daha parlak olacaktır. Pirinçler haşlanırken iki adet kapya biberi bu şekilde bıçakla keserek tost makinesinde pişirelim. Biberler közlendi. Rahat soyabilmek için poşetin içine alıyorum. Ben salata hazırlıklarını yaparken biberlerin yumuşamasını bekleyeceğiz. Pirinçler haşlandı. Haşlandıktan sonra süzüp e, soğuk su da hafif yıkadım, e, ılınması ve tane tane olması için. E, pirinçleri haşlarken e, kendi haline bırakmamanızı, karıştırarak haşlamanızı tavsiye ederim. Salata için maydanoz ve dereotu doğruyorum. E, pirinç salatasına dereotu daha çok yakıştırdığım için ben dereotu miktarını e, daha fazla tutuyorum. E, maydanoz ve dereotlarını doğradım. Nane de e, ekliyorum. Bu şekilde benim daha nanelerim vardı taze. Bilmeyenler ya da görmeyenler için göstermek istedim. Bu şekilde birkaç dal taze nane de ekliyorum. Benim elimde dağ nanesi olduğu için ben bunu kullandım. Siz her zamanki bildiğimiz pazardan aldığımız nanelerinizden kullanabilirsiniz. Hatta yoksa kuru nane ekleyebilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Pirinçlerimize ekliyorum yeşillikleri.
dört tane, dört dal yeşil soğan ekliyorum. Daha önce yaptığım maş fasulyesi ve yeşil mercimekli salatalara yeşil soğanı servis sırasında eklemenizi tavsiye etmiştim. Onların linkleri de buralarda bir yerde. Ama pirinç salatası çok beklemeyeceği için şimdi normal e, salata gibi yeşil soğanları doğrayıp ekliyorum. Kırmızı biberler soyulacak kıvama geldiler. Karabiber ekliyorum. Pirince karabiber hep çok yakışır. Bir tutam, siz dilediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Yağ ekliyorum. Pirinç haşlarken tuz koymuştum ama bir miktar daha tuz ekliyorum. Yarım limon sıkıp limon da ekliyorum. Salatamız hazır. Bol nane bu salataya çok yakışıyor. Tavsiye ederim, bol naneli yapabilirsiniz. Kırmızı biberini biraz daha arttırabilirsiniz. Ve misafir sofralarınızda, hafta sonu keyif sofralarınızda, yılbaşı yaklaşırken yılbaşı sofranızda severek tüketebileceğiniz bir salata. Afiyetler olsun.